İş ve Başarı'da şimdi de lojistik sektörünü inceliyoruz. Lojistik sektörü ülkemizin her geçen gün büyüyen ve yıldızı parlayan bir iş kolu haline aldı. Biz de lojistik ve nakliye konusunda otuz beş yıllık bir tecrübeye sahip olan bir markaya konuk oluyoruz. İşini ciddiyet ve kaliteyle yaparak bugünlere gelen firmanın ve Evden Eve Nakliyeciler Derneği Başkanı da olan Yönetim Kurulu Başkanı Kadir Topuzoğlu, başarının altında yatan nedenleri şu sözlerle anlatıyor.
Evet sevgili izleyenler, sektörel gezintimize hız kesmeden devam ediyoruz. Yanımızda Yönetim Kurulu Başkanı Kadir Bey bulunmakta. Merhaba, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasıl?
Nasılsınız?
İyi, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Biz de iyiyiz efendim.
Ee, ilk olarak sizleri çok kısa tanıyalım.
Bu işi çok iyi bir niyetle takip ederek e, başladım. Güzel bir araştırma yaparak. otuz beş yıldır bu işi yapıyorum. İşin çok e, ayrıntıları var, incelikleri var. E, bunları malzeme kısımları var. Her şeyden önce belge kısmı var. E, otuz beş senedir bu işi yapıyorum.
Aslında sevgili izleyenlere şunu söyleyebilir miyiz? Uzun yılların vermiş olduğu deneyim ve tecrübeyle beraber çalışan arkadaşlarımızla birlikte yolumuza emin adımlarla devam ediyoruz diyebiliriz. Peki biraz deneyimlerinizden faydalanmak istiyoruz. Tecrübelerinizi isterseniz ekran karşısındaki izleyenlerle de paylaşalım. Hemen ardından da e, bizler evden eve nakliyat işlemini gerçekleştirirken e, nelere dikkat ediyoruz, ne gibi hizmetler veriyoruz, daha çok e, hangi bölgelere, hangi coğrafyalara hizmetlerimiz devam ediyor onları aktaralım.
Evet, biz İstanbul geneli ağırlıklı olmak üzere Türkiye genelinde de çok güzel hizmetler veriyoruz. Ama müşterilerimizin özellikle evlerine, evden eve nakliye sektöründen birini çağırdıkları zaman çok iyi araştırma yapmalarını rica ediyorum. Yaptıkları zaman da özellikle ve özellikle K belgelerinin, yetki belgelerinin, yani bizim evden eve nakliye firmalarının K üç yetki belgeleri vardır. Bunu özellikle sorgulamalarını çok arzu ediyorum. Çalışan işçilerinin e, sigortalı olup olmadıklarını, e, özellikle bu pandemi, pandemi döneminde nelere dikkat edeceklerini çok iyi anlamalarını istiyorum yani.
Yani öncesinde bir araştırma gerçekleştirilmesi gerekiyor değil mi Kadir Bey?
Herkese kesinlikle e, araştırma yapılması lazım. Herkesi evlerine çağırıp da sokmamalarını rica ediyorum. Çünkü çok kötü şeylerden karşılaşabiliyoruz. Aynı zamanda ben Evden Eve Nakliyeciler Derneği'nin de e, yönetim kurulu üyesiyim. Bize gelen şikayetleri aldığımız zaman biz de çok üzülüyoruz buna.
E, evinizin her köşesine biz giriyoruz. Onun için gelen işçileri, gelen insanları, anlaştığınız firmaları çok iyi seçmek zorundasınız.
Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Çok teşekkürler. Efendim bizler Türkiye turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.